Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Lise ve üniversite eğitimi öğrencilere bilgi ve beceriler kazandırmada şüphesiz önemli bir rol oynar. Ancak başarılı ve mutlu bir yaşam sürmek için gerekli olan birçok konuyu kapsamlı bir şekilde öğretmezler. Bu eksiklikler bireylerin gerçek dünya deneyimleri ve kişisel gelişim çalışmaları yoluyla tamamlanabilir. Mesela öğrencilere matematik, fen, edebiyat gibi derslerle bir temel oluşturulurken, kişisel finans yönetimi, bütçe planlaması, vergi bilgisi gibi pratik konulara yeterli ağırlık verilmez. Ayrıca sosyal ve duygusal becerilerin geliştirilmesine yönelik iletişim, işbirliği, liderlik, problem çözme gibi pratikler ders müfredatının sınırlı bir parçasını oluşturur. Bu da mezun olan bireylerin iş dünyasında veya kişisel ilişkilerinde zorluklarla karşılaşmasına yol açabilir. Empati, ilişki yönetimi ve etkili iletişim gibi sosyal becerilerin eksikliği bir kişinin mutlu ve tatmin edici ilişkiler kurmasını ve sürdürmesini engelleyebilir. Bunların dışında öğrencilere stresle baş etme stratejileri, öz bakım pratikleri ve ruh sağlığını koruma yöntemleri gibi konuların da tam olarak verildiği söylenemez. Lise ve üniversite yıllarında alınan eğitim, başarılı ve mutlu bir yaşam sürmek için gerekli olan birçok konuyu eksik bırakır. Bu nedenle bireylerin kendi kendilerine öğrenme ve kişisel gelişim çabalarına önem vermeleri, pratik becerileri edinmeleri ve kendilerini geliştirmeleri önemlidir. Bu videoda ilişkilerde ve kariyer sürecinde başarılı olmak, donanımlı bir birey olmak için herkesin öğrenmesi gereken en önemli on şeyi anlatıyoruz. Hayatta birçok görev ve sorumluluğunuz vardır ve verdiğiniz kararlar ciddi sonuçlar doğurur. Bu sonuçlar sadece sizi değil başkalarını da etkiler. Mutluluğu ya da pişmanlığı, başarıyı ya da başarısızlığı yapacağınız doğru seçimler belirleyecektir. Hayatta karşınıza çıkacak senaryoları ve durumları düşünme yeteneğiyle donanmış olmanız bu noktada önemlidir. Okulda alacağınız eğitim ne kadar iyi olursa olsun, düşünme becerisi geliştirmek sizin yapacağınız ekstra gayrete bağlıdır. Hayatınız boyunca aileniz, eşiniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız veya patronunuz gibi değişik insanlarla çevrili olacaksınız. Tüm etkileşimleriniz karşılıklı saygı ve anlayış gibi belirli sosyal normları gerektiriyor olacak. Günümüzde genç nesil iletişimlerini çoğunlukla metin mesajları, elektronik postalar ve sosyal medya aracılığıyla gerçekleştirme alışkanlığı kazanmış durumda. Bu da doğal olarak karşılıklı konuşma becerisini körelten, sağlıklı yüz yüze iletişimi akamete uğratan bir durum. Doğru zamanda konuşmayı, dinlemeyi ve diğer insanlarla nasıl bağlantı kuracağınızı bilmek, hayatınız boyunca kazanacağınız önemli becerilerdir.
Paranızı doğru bir şekilde yönetmek çok önemli bir şeydir ve ne kadar erken öğrenirseniz o kadar iyi olur. İşletme, muhasebe veya finans eğitimi alsanız bile kişisel finans, yatırım yapma ve tasarruf etme konusunda çok fazla şey öğrenemezsiniz. Mesela okulda öğretilmeyen önemli becerilerden biri kredilerden ve kredi kartlarından çok medet ummamak, illa kullanılacaksa en akıllıca nasıl kullanılacağıdır. İyi bir eğitim aldığı halde birçok insan iyi bir kredi geçmişi oluşturmanın ve sürdürmenin öneminden bir haber yaşamaya, kredi veya kredi kartı mağduru olmaya devam ediyor. İnsanlarla ilişkide olmak, bir aile kurmak ve çocuk yetiştirmek hepsi harika şeylerdir ama aynı zamanda zor işlerdir. Bir aileyi uzun yıllar boyunca bir arada tutabilmek kolay değildir. Bu zamanla oluşacak anlayış, saygı, güçlü bağlar, özveri ve birçok diğer faktörü gerektirir. Çocuk yetiştirmek de aynı şekilde zorlu bir süreçtir. Çocuk yetiştiren birine sorduğunuzda her şeyin pürüzsüz gitmediğini, öğrenilmesi gereken ne de çok şey olduğunu söyleyecektir. Eskilerin adab-ı muaşeret dediği görgü kurallarının şu zamanda çok önemi kalmamış gibi görünüyor ancak onlara sahip olmak medeni bir toplumun vazgeçilmezidir. Aileniz, arkadaşlarınız, öğretmenleriniz, patronlarınız, tanıdıklarınız veya tanımadıklarınız kim olursa olsun etrafınızdaki insanlarda iyi bir izlenim bırakmanızın yolu görgü kurallarına ne kadar uyduğunuzla doğrudan ilintilidir. Sizi daha saygın hale getirir. Bu sadece yaşadığınız ülke için geçerli değil. Mesela başka bir ülkeye seyahat ediyorsanız o toplumun adetlerini ve görgü kurallarını da öğrenmeniz, riayet etmeniz gerekir. Eğitim öğretimin iki amacı vardır. Birincisi öğrencileri daha bilgili yapmak, ikincisi ise onları iş gücüne hazırlamaktır. Okul hayatının ilkini hakkıyla yaptığını varsaysak bile mezuniyetini alan çocukların çoğu ikincisinde tökezlemeye başlıyor. Bir iş bulmak, hayatınızı idame ettirmek, ailenizin geçimini sağlamak için önemli ancak maalesef birçok iyi eğitimli insan bile nasıl iş bulunacağından, iyi bir özgeçmişin nasıl kaleme alınacağından, iş görüşmesinde nasıl davranılacağından ve bir işverenin ne arıyor olabileceğinden bir haber durumdalar. Hukukun temel prensipleri ve vatandaşlık hakları konuları da eğitimde genellikle yeterince vurgulanmaz. Gerçek hayattaysa hukuki haklarınızı bilmek ve adalet sistemine ilişkin temel bilgilere sahip olmak önemlidir. Bugün kelli felli okullardan mezun olup da anayasanın küçük bir kitapçıktan ibaret olduğunu bilmeyen, bu kitapçığı alıp baştan sona okumayı düşünmeyen pek çok insan var. Temel hukuk bilgisinden yoksun, haklarını tam olarak anlayamamış insanların oluşturduğu bir toplumun sağlıklı bir toplum olduğunu kim söyleyebilir?
Başarısızlığın hayatta oyunu kaybettiğiniz anlamına geldiği yanlış bir algıdır. Başarısızlık yaşamak tamamen normal bir durumdur ve bir yönüyle size okulun öğretmediğini öğreten harika bir yaşam öğretmenidir. Size mütevazılık katar ve eylemlerinizin yönünü nasıl düzelteceğinizi gösterir. Hayatın iniş çıkışlarını daha iyi yönetme konusunda daha güçlü ve yetenekli hale gelmenizi sağlar. Başarısızlık yaşayacağını düşünerek risklerden korkmak, kişisel gelişimin önünde bir engeldir. İnsanlar başarısızlığın da aslında başarının bir parçası olduğunu fark ettiklerinde çığır açarlar. Zaman yönetimi becerisi de okullarda öğrenemeyeceğiniz şeylerden biridir. Oysa kritik öneme sahiptir ve bugün pek çok uyaranla muhatap olan çoğu insan zaman yönetiminin önemini fark edemez durumdadır. Zamanı verimli kullanma becerisi kazandığınızda hayatınızın her anını çalışmakla geçirmek zorunda kalmazsınız. Ailenize, hobilerinize ve kişisel gelişiminize ayıracak boş zamanlara sahip olursunuz. Hedeflerinize odaklanmanızı sağlayacak motivasyonu bu boş zamanlarda kazanırsınız. Zamanı etkili bir şekilde yönetmek, kendinizi disipline etmek açısından da büyük öneme sahiptir. Belgesellerin televizyon programları arasında çok izlenme payına sahip olmasının sebeplerinden biri de insanların hayatta kalma becerisine sahip olma merakı ve isteğidir. Barınma, ilk yardım, ateş yakma, içecek su temini, yiyecek bulma, yüzme, pusula okuma, harita kullanma gibi temel becerileri öğrenmek herkes için önemlidir. Bir kaza olduğunda ilk yardım bilgisine sahip olmak sizin için olduğu kadar etrafınızdakilere faydalı olmak açısından da önemlidir. Saldırıya uğradığınızda kendinizi korumak için savunma teknikleri öğrenmek de değerli bir beceridir. Okullarda bu becerilerin bir kısmı öğretilse bile maalesef genel olarak müfredatın bir parçası değildir. Hayatta kalma becerileri zorlu durumlarda sakin kalmayı ve kontrolü elde tutmayı öğretir, doğal afetler gibi beklenmedik olaylara karşı hazırlıklı olmanızı sağlar. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.